Sağ olsunlar.
Abi bu kadar şey iyi.
Açtım orada.
Merhabalar. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Başka olmayan ne vardı?
Beklenmedik güzel bir sürpriz oldu. Mutluyuz. Kendilerine ne kadar teşekkür etsek az. Her zaman kendi varlıklarını yanımızda hep hissettik. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizi onur ettiler.
Öğretmenler Günümüz için öncelikle geleceğimizin mimarı olan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Onlar için bu anı biraz ölümsüz kılmak istedik. Bir hediye bırakmak istedik bu sene. Bu tarz bir kupa bardak, hem isim hem de branşlarına özel bir kupa bardak yaptırdık ve çeşitli hediyelerle beraber öğretmenlerimize takdim ediyoruz. Sayı konusunda da çalışmamız oldu. Gerek devlet okulları, gerek özel okullar, merkez mahalleler ve dışarıdaki mahalleler, tüm öğretmenlerimize bu hediyeleri takdim edeceğiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hocam.
Seval Bayık, Kız Meslek Lisesi'nde öğretmenim. Gökmen Sarraf'a bu ince düşüncesi için çok teşekkür ederim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Sağ olun. Mehmet Sarı, Türk Dili ve Edebiyat öğretmeniyim. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gökmen Sarraf'a bu ince davranışlarından dolayı. Müteşekkiriz, sağ olsunlar.
Hocam Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler. İnce bir davranış. Çok sağ olun.